Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Kitap ehline mektup nasıl yazılır? 6260. Ebu Sufyan İbn Harb, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Şam'da ticaret için bulunuyorduk. Kureyş'ten bir topluluk içinde iken Herakl'in adamları gelip onu çağırdılar. Ebu Süfyan burada hadisi zikretti. Sonra Herakli, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine göndermiş olduğu mektubu istedi. Mektupta şunlar yazılıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rum'un büyüğü Herakle hidayete tabi olanlara selam olsun. Bundan sonra diyor, dipnotunda kardeşlerim devam ediyor. Diyor ki, Müslümanların kitap ehline olan tutumlarında her konuda olduğu gibi en güzel örnek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere ve Hristiyanlara karşı her zaman son derece adil ve merhametli davranmış, ilahi dinlerin mensupları ile Müslümanlar arasında uzlaşmaya dayalı bir ortam oluşturulmasını sağlamıştır. Onun yolunu izleyen Müslümanlar da tarih boyunca bu adaletli ve hoşgörülü tutumu sürdürmüşlerdir. Onlara gönderdiği mektuplarda bile onlara yumuşak davranmış ve İslam'a davet etmiştir. Mektubuna besmele ile başlamış ve devamında hidayete tabi olanlara dua etmiştir. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Mektuba kimin ismi ile başlanır? 6261. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İsrail oğullarından bir adamı zikretti. Bu adam bir tahta parçası aldı ve içini oydu. Ve içine 1000 dinar ile birlikte arkadaşına bir de mektup koydu. Ebu Seleme'nin Ebu Hureyre'den rivayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam bir ağaç parçası deldi ve içine borcu olan miktarı koydu. Sonra da bir mektup yazıp falancadan falancaya dedi. Dipnotunda bu rivayet daha önce defalarca geçti. Buhari burada Muhtasaran almıştır. Adam deniz kenarında bulduğu odun parçasını yakmak üzere almıştı. Evine geldiğinde yakmak için parçaladığında içinden para çıkmıştır. Bu rivayetten çok faydalanılacak meseleler var. Borçlunun Allah korkusundan böyle bir yola başvurması ve Allah Azze ve Celle'nin onu sahibine ulaştırması. Deniz kenarından kıyıya vuran malın mübah olması. Evet, yeni bir bab kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin seyyidinize ayağa kalkınız kavli babı. Evet, 6262. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Kurayza oğulları Sa'd İbn Muaz hükmüne razı olup kalelerinden inince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'a haberci gönderdi. Sa'd Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yakın bir yerde bulunuyordu. Akabinde bir mektup üzerinde geldi. Sa'd yaklaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seyyidinize ayağa kalkın buyurdu. Sa'd geldi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'a bunlar senin hükmüne razı oldular buyurdu. Sa'd, ben bunlardan savaş meydanında savaşanların öldürülmesine, kadınları ve çocuklarının esir edilmesine hükmediyorum dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak sen onlar hakkında melik olan Allah'ın hükmüyle hüküm verdin buyurdu. Dipnotunda kardeşlerim, Sa'd İbn Muaz yaralıydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seyyidinize ayağa kalkın, yani onu karşılayın ve bineğinden indirilmesi için bunu demiştir. Yani onu yaralı olduğu için ona yardım edin kardeşlerim, o anlamda. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse için ayağa kalkınmayacağını, sadece ev sahibinin misafiri için ayağa kalkmasının caiz olduğunu beyan etmiştir. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab, musafaha yani tokalaşmak babı. Evet. Burada uzun bir dipnotumuz var kardeşlerim. İnşallah onu okuyacağız. Öncesinde bir küçük bir şey var. Onu okuyalım. Diyor ki Abdullah İbni Mesud şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elim eline içinde olduğu halde diyor bana teşehhüd duasını öğretti.
Tebük Savaşı'nda özürsüz olarak katılmayan ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin 50 gün boyunca Müslümanların onunla konuşmasını yasaklamasının 50. gününün sabahında şöyle dedi. Ben mescide girdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oturmaktaydı. Talha ibn Ubeydullah kalktı ve yanıma koşarak geldi ve benimle tokalaştı ve tebrik etti. Evet. Şimdi bu musafaha yani tokalaşma babının dipnotunu okuyoruz kardeşlerim. Musafaha dilimizdeki kullanımıyla tokalaşmak veya el sıkışmak demektir. Musafahanın şekli bir kimsenin elinin içine başkasının elinin içiyle birleştirmesi, birbirinin ellerini bu vaziyette tutmaları tarzında olur. Musafaha çok eski bir sünnettir. Onu ilk ortaya çıkaranların Yemenliler olduğu kabul edilir. İlk karşılaşma sırasında musafaha yapmak sünnet, her karşılaşmada musafaha ise müstahaptır. Karşılaşma esnasında önce selamlaşılır, sonra el tutuşulur. Musafaha için elini uzatandan yüz çevirmek ve mukavelede bulunmamak doğru bir davranış tarzı kabul edilmez ve edebe aykırıdır. Bir topluluğun başka bir toplulukla karşılaşıp musafaha yapmadan konuşmaları, ilim müzakerelerinde bulunmaları veya uzun bir süre bir arada kalmaları, sonra ayrılacaklarında ayağa kalkıp selavat getirerek el sıkışmaları sünnete uygun bir davranış olmayıp mekruh kabul edilmiştir. Çünkü ilk karşılaşmada bu görevini yerine getirmeleri gerekir. Sadece cami veya mescide girilen bir kimse cemaati namazda veya başka bir meşru ibadet veya meşgale içinde bulursa onların bu ibadet ve meşgalelerinden ayrılmalarından sonra önce selam vererek musafaha yapılabilir. Bazı mıntıkalarda ve camilerde cemaatin adet haline getirdikleri sabah namazlarında ve ikindi namazlarından sonra musafaha yapılmalarının şerri bir mesnedi yoktur. Yani böyle arkadaşlar namazlardan sonra hani böyle musafaha yaparlar. O aslında bir bidattir. Yani böyle bir uygulama yoktur. Ama kişilerin birbirleriyle karşılaşınca onlarla selamlaşmaları, tokalaşmaları, bunda bir beis yok. Devamında diyor ki bir malın alışverişi esnasında el tutuşmanın sünnetle ilgisi olmasa da karşılıklı hoşnutluk ve rızayı ifade etmesi açısından bir mahsuru bulunmamaktadır.
Musafaha esnasında helal ve harama riayet edilmesi temel prensiptir. Birbirlerine bakmalarının haram olmaları, dokunmaları da haramdır. Bu sebeple erkeklerin kadınlarla musafahaları caiz değildir. Hatta dokunmak, bakmaktan daha öncelikli haramlardandır. Mesela birbiriyle evlenmek isteyen yabancı bir erkekle kadının birbirlerine bakmaları caiz olmasına rağmen el sıkışmaları haramdır. Birbirlerine nikahları düşmeyenlerin de bu konuda hassas olmaları ve fitneye sebep olacak davranışlardan uzak durmalarını tavsiye olunmuştur. Musafahanın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında varlığını ve sahabe arasında yaygınlığını anlıyoruz. Bir şeyin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Müslümanlar arasında uygulanması aynı zamanda onun meşruiyetini ortaya koyar. Hadis kitaplarımızın birçoğunda yer alan rivayetlerden sahabe ikramın selamdan sonra musafaha yaptıklarını öğreniyoruz. Sevgi ve kardeşliğin belirtilerinden biri olan selamdan sonra el sıkışmak, aralarında var olan sevgi ve kardeşliği, dostluğu, insanların birbirlerine karşı samimiyetini ve değer verişini daha da öne çıkarıcı bir unsurdur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kısım sahih rivayetlerinde çeşitli vesilelerle Yemenlileri methetmiştir. Onların imanlarının güçlü, kendilerinin iyi mümin ve hikmet ehli olduklarını övdüğünü görürüz. Bu Yemenlilerin o günün önde gelen medeni topluluklarından biri oluşlarıyla alakalıdır denilebilir. Çünkü Yemenliler herhangi bir zorlama söz konusu olmadan ve benimseyerek İslam'ı kabul etmişler. Gerçekten de dini en iyi yaşayan topluluklarından biri olarak temayüz etmişlerdi. Bu övülmeye ve takdire değer bir haldir. Efendimiz musafaha adetini ilk getirenlerin de Yemenler olduğunu söylemişlerdir ki bu da onların lehine ve methine yönelik bir hadistir. Ayrıca bu hadis vesilesiyle bir kere daha tekrar etmemiz gereken bir gerçek vardır. İslam daha önce insanlar arasında yaygın olup da Kur'an ve sünnete aykırı olmayan güzel adetleri ikba etmiş, ortadan kaldırmamıştır. Bu durum insanların tarih boyunca geliştirdiği iyi ve güzel hasletlerin bütün insanlığın ortak bir eseri olduğunu, bunlardan Allah'ın Bunlardan Allah'ın rızasına uygun ve insanlara faydalı olan hiçbir şeyi İslam'ın reddetmediğini gösterir. Müslümanlar birbirleriyle karşılaşıp selamlaştıktan sonra musafaha yaparlar. Selamlaşmaları bir salih amel, musafaha yapmaları başka bir güzel davranıştır. Bunların her ikisi görüldüğü gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından övülüp teşvik edilmiştir. İyi mümin olmanın birer belirtisi sayılan bu güzel davranışlar kul hakkının dışında kalan hukuklarla ilgili küçük günahların bağışlanmasına vesile teşkil eder. Zira onlar karşılaşmaları esnasında birbirlerine dua ederler. İki Müslüman karşılaştıkları zaman musafaha yaparlar. Her ikisi Allah'a hamd eder ve bağışlanmalarını dilerlerse her ikisine mağfiret olunur. Bütün bunları bir arada düşündüğümüz zaman Müslümanların işledikleri her hayırlı iş onların hem dünya hem ahirette kendileri için bir kazançtır kardeşlerim. 6263. Katade Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Enes'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı arasında tokalaşma var mıdır diye sordum. Enes evet vardır dedi. 6264. Abdullah İbni Hişam Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beraberindeydik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer İbnül Hattab'ın elini tutmuş idi. Evet. Burada bitirelim kardeşlerim. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim inşallah.